yetmiş video bitti amına koyayım. Tamam yeter de bugünkü videolar çok sarmadı beni ya. Yok abi durmayacağım. Bir de bu varmış son.
Oh shit. Here we go again.
Amına koyayım çok kötü bir durum ya. Öldüreceksin ulan kendini bir ceza yemeyeceğim diye ya. Ya da başkasını öldüreceksin yani. Oğlum yeter, indir artık lan.
Yarrağı harbi yedik. Jandarma var. İnşallah tutmaz. Kaçar mıyız diye bakıyorum da. Şu aradan kaçar mıyız?
<laughs> Ya bu tam bir avcının avını gördüğü an ya. Şu geliş var ya, bak şu hareket. Bu başka ülkede göremezsiniz bunu ha. Bu bizim Türklere az. Şu boyun hafif önde, beden kırık, adımlar büyük. Gel buraya. <laughs>
Maalesef. Allah'a emanet. Tutturmam kendimi.
Gördüm böyle bizi üstümüze geldin ya dedim tamam dedim.
Eks. Bak şüphe, ehliyetini ver bakayım sen. Böyle konuşuyor, şüphelendim ben şimdi.
Doğru diyorsun.
<laughs>
Abi bende A iki ehliyet var. M T yedi almayı düşünüyorum.
Hepsi var. Hepsi var.
Ne yazıyorsunuz ona? Daha almadım. Almayı düşünüyorum. Ben de
Ehliyeti yetmiyor yani.
Bak şöyle söyleyeyim.
de şey değil.
Ne yazıyorsunuzdan ziyade ehliyetli birini getirene kadar sen motoru alamıyorsun.
Motor kalır. Doğru diyorsun.
Ne yazıyorsunuz ona göre geleceğim.
Şey gibi oldu biraz. Siz
Hani
Sürücü yazıyorsanız ben size geleyim.
yetmiş L kaç
ne kadar onun cezası? iki bin iki yüz civarı bir şey. Yetersiz ehliyet.
Ha.
Yani bize gelişi bu. Sabit fiyat. <laughs>
Abi iki bin dize sana gelirim.
Bizde indirme kaldırma yok. <laughs> Hani olur da öyle denk gelirse pazarlığa da yatma boşuna.
O zaman almayayım.
<laughs> Değil mi?
Ne bir T L aşağısı ne bir T L yukarısı.
İsteyecektim motoru.
Verme.
Değil mi?
Yani
Ceza meza yer.
Ha, onun cezasını ödeyeceksen ver.
verme yani. Bir de sana ceza geliyor işte.
Değil mi?
Sadece ona değil.
Aynen öyle.
Olsa bir tane ceza yer.
Anladım, biliyorum.
Ama tabii bunların tek bir çözümü var. Ya ehliyeti yükselteceksin ya da düşük C C devam.
Aynen.
Hadi beyler, kazasız belasız.
Sağ olasın abi.
Dediğim gibi o tarafa alırsanız uygun olur.
Tamamdır. Tamam abi.
Göz hafif kısınca net oluyor. Ben hep söylerim onu. Sin- Eskiden Sine beş vardı. Porno filmlerde sansür koyuyorlardı. Ben hep böyle izliyordum. Küçükken. Helal oğlum. R-Place'te nasıl öyle yürüdük? Pixel art. Bizden sorulur. Aa, çok iyi ya. Aa, trafik polisi.
Güzel arkadaşlar. Polis falan güzel bir aksiyon gibi oldu ama inşallah polisler anons kesmezler.
Aa siktir. Sağa çek. Sağa çek.
Ben de asılayım lan. Oğlum polis arabası var. Polisler var. Polisler var. Kanka polisler var. İyi gitti, bir şey demediler. <laughs> Polisten kaçış mı? Polislerin işini görüyor musunuz gençler? Caner gitti ama gelecek mi, ne yapacak? Caner de geliyor. Umarım Caner'i durdurmazlar ya. Bir de tam teker aldı manyak. <laughs> Neyse gel.
Aa, bence yaptıkları hareket doğru değil. Allah Allah. <laughs> Bunu bir tartışalım Cengiz Han.
Gel bakalım Caner. Arkadaşlar polisler orada. Şimdi bir dur deseler bittik yani, anladın mı? Kanka bir de teker aldın, iyi bir şey olmadı ha.
Hadi git önden. Abi.
Harbi tespit gibi tespit koydun ha.
Şunlar gitsin ama gittikten sonra bir de fren çekimi beklerlerse sesten bile hızlı geldiğimizi anlarlar ha.
O da doğru lan. Ne yapacağız şimdi?
Bir gidelim yavaşça. Ya öyle am- çıkalım adamlar selamünaleyküm yap.
Açacak mı plakaları?
Her videoda aynı şeyleri konuşmamak için susuyorum yani.
Açık mı kart?
Hani bir tepki beklediysen, o yüzden yazdıysan.
Gidelim yavaş yavaş. Sonra dönelim aga, dönüşte gazlarız, bir daha gireriz gideriz.
Tamam. Böyle herkes de gazladım mı keyif vermiyor abi. Kafa denge olacak böyle. Açacak gazı senin gibi. Ha s**.
Bunu biliyoruz. Bunu izledik. Bir de şu arabaların arkasında pusuyorlar ya. <laughs> <laughs> Güldüğünüz duyar gibiyim dostlar.
Ananı s**. Ya.
<laughs> Hatırlıyorum bunu, çok iyi.
Ulan be. Ulan. Abo. Oğlum silah çek lan. Of. Ulan abi. Ay aklım çıktı. Ulan nasıl düştüm ben yere? <laughs> Ananı s- Abo ayağım acıyor ya. Abi bizim bulunuz Allah rızası için ya.
Müziğe bak.
I think the girls with their nails done now.
Helal. Manyak. <laughs>
We are, we are reaching for the